Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den hadis rivayetinden çekinme bölümündeyiz. 5992. hadis. Amr İbni Meymun anlatıyor. Ben İbn Mesud ile Perşembe akşamları karşılaşmayı hiç aksatmazdım. Bu gelişlerimde onun herhangi bir şey hususunda Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki dediğini hiç işitmedim. İşte bu akşamdan birinde Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki diyerek söze başladı. Fakat arkasını getirmeyip başını öne eğdi. Biraz bekledikten sonra kendisine baktım. Gömleğinin ilikleri çözülmüş, gözlerinden yaşlar boşalmış, avurtları şişmiş vaziyette ayakta duruyordu. Bir müddet bu vaziyette kaldıktan sonra sözünü şöyle tamamladı. Resulullah Aleyhisselam öyle veya onun berisinde veya yukarısında veya ona yakın veya ona benzer bir şey söylemişti. Bu hadis İbn Mesud'un hadis rivayet ederken titizliğini gösteriyor. Çünkü niye onlar bir şeyi yanlış söylerim, bir şeyi hata ederim. Hatta bakın onlar eş anlamlı söylemekten bile korkuyorlar ve çoğunlukla şöyle diyorlar. Böyle veya böyle demişti. Kesinlikle böyle demişti diyemiyor. Böyle ya da böyle demişti diyor. Bu titizlikle sahipler. Bugün biz bize ulaşan hadislere bu titizliğin sonucu olduğunu biliyoruz. O yüzden önem veriyoruz. Bize suçlular. Biz Buhari Müslim'i Kur'an gibi görüyormuşuz. Biz Buhari Müslim'i Kur'an'ı anlamak için elimizdeki kaynak görüyoruz. Ve Allah Resulü'nün o titiz sahibesinin bize naklettiği Allah Resulü'nün sözleri olarak görüyoruz. Velhamdülillah.